Arkadaşlar ben şimdi arkadaşlar şu anda demin önce yaşadığım oyun olayı argılık. Ay konuşamıyorum. Olayı anlatacağım size arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben demin önce videoyu çekiyordum arkadaşlar. Hadi bir ipucu vereyim. Bir kişi bir yerde ilk gelen kişi oluyor. Arkadaşlar şimdi tam adam geliyor. Böyle şeyleri falan basıyor. Tebrik ediyor. Kapanıyor. Ben orada Allah kahretsin dedim bildiğiniz ya. Allah kahretsin dedim ya. Yani o kadar sinirliydim ki. Yani çok fazla sinirliydim yani. Siniri söyleyemem size. Yani çok fazla sinirliydim. Zaten bunun da herkes sinirli olur ya. Bir 10. falan dakikalarındaydı. Şarjım da 20 idi. Nasıl düştüyse artık anlamıyorum. Gerçekten anlamıyorum. Bu kadardı. Bu arada edit nasıl? Bence çok güzel. Bu kadardı. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.